Bugün Kocaeli Büyükşehir E-GENÇLİK Teknoloji Atölyeleri İftar programındayız. Evet, iki bin yirmi iki Teknofest yarışmalarına hazırlanan takımlarımızı kendilerinden dinleyelim. Hangi takımdasınız?
Türk Mekatronik Takımlar Kaptanıyım.
Bu yıl iddialı mısınız?
Bu yıl tabii ki de iddialıyız. Bu yıl amacımız e, dört farklı e, kategoride ödül getirmek.
Hangi takımdasınız?
Spatium takımındayım.
Hangi kategoride yarışıyorsunuz?
E, model uydu yarışmasında yarışıyoruz ancak ekip olarak çok daha büyük bir ekibiz. Hem İHA yarışmalarına hem yapay zeka yarışmalarına katılıyoruz. Biz zaten iki bin yirmi yılında TürkSat Model Uydu Yarışması birincisiyiz. E, bu sene de aynı şekilde Model Uydu Yarışması'nda ikinci bir birinciliği aslında hedefliyoruz.
Formula Student dünyaca, dünyanın en prestijli mühendislik yarışmasına hazırlanıyoruz. Ee, burada da dünyadaki diğer üniversitelerle birlikte e, kendi mühendisliğimizi konuşturacağız. İnşallah onlarla birlikte e, dünya sahasında ülkemizi temsil edeceğiz.
Hangi takımdasınız?
En büyük takım bizim takım, Türkiye takımı.
Bu yıl iddialı mısınız?
Çok iddialıyız her zamanki gibi.
Hangi kategoride yarışıyorsunuz?
İki farklı kategoride yarışıyoruz. Bir döner kanat kategorisi, bir de sabit kanat kategorisi. Uluslararası İHA yarışması.
Salonda rakibiniz var mı?
Tek rakibim kendim. Çünkü ben bugünkü bana en büyük rakip.
Peki Teknofest hazırlıkları nasıl geçiyor?
Hazırlıklar şu an yoğun geçiyor. Raporlamayı tamamladık. Raporlamayı iyi bir şekilde geçtik. Derece bekliyoruz. Daha sıralamalar açıklanmadı. Onun dışında çalışmamız devam ediyor. Sene sonunda da hedefimiz birincilik umarım.
Bu yıl iddialısınız yani.
Her zaman.
Peki aramızda kalsın. Salonda rakibiniz var mı?
Rakibimiz yok. Salonda değil, başka yerde de yok zaten.
Teknoloji atölyeleri öğrencilerine ne söylemek istersiniz?
Sonuna kadar arkalarındayız. Desteklerimiz onlarla olacak, onlar da başarılı olacak. Onun için sizden iki şey istiyoruz. Bunlardan bir tanesi kendinizi yetiştirmeniz, ikincisi milletimizin değerlerini diğer insanlığa barışı, kardeşliği, huzuru götürecek şekilde yüceltmeniz. Bunun karşılığında bizden ne isterseniz isteyin vermeye hazırız Büyükşehir Belediyesi olarak.